Keyifli bir Excel akşamına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Excel canlı yayın dersimizde kaydır işlevini kullanacağız. Kaydır işleviyle beraber Excel'de neler yaparız? Basit örnekler yapacağız. Önce örnek dosyamızı indirelim. vidoport nokta com adresine girin lütfen. Burada da en alta inelim. Ve buradan da eğitim dosyamız var. Eğitim dosyamızdan örnek dosyamızı indirelim. Bu dosya üzerinden de ileri doğru gidelim. Hepinize iyi akşamlar diyorum. Umarım sağlık sıhhatler yerindedir. Kaydır işlevini kullanalım. Kaydır işleviyle beraber bildiğiniz gibi kaydır işlevi arama başvuru işlevleri olarak kullandığımız düşey ara, indis kaçıncıya benzer bir değer, bir işlev. Bunda da düşey arayla, indis kaçıncıyla yaptığımız birkaç benzer şeyi burada da bulabiliyoruz. Yani nokta atışı bir değeri koordinat sistemi düşünürseniz bulabiliyoruz ve artı olarak da kaydır işlevinde toplam alma gibi bir şansımız var. Toplam en yüksek, en düşük değerleri bulma gibi bir şansımız da var. Basit bir örnek yapalım. Eğitim dosyamızı indirdik. Sayfa dörtteyiz. Önce şu boş hücreleri seçelim ve bunların hepsini bir örneğin on beş bin yazalım. Sonra da kaydır kullanarak seçtiğimiz bir değeri buradan nasıl getiririz? Onu da grafiklerle beraber detaylandırma gibi bir işlem yapalım. Tüm tabloyu seçiyoruz. Boşlukları bulmak için ne yapıyorduk? Bir tablodaki boş hücreleri bulmak için giriş menüsünden en sağdaki bul ve seçe geliyoruz. Buradan da özel git diyerek boşluklar ifadesini seçip tamam diyoruz ve tüm boş hücreler seçiliyor. Tüm boş hücreleri seçtikten sonra bütün boş hücrelere on beş bin yazmak istersek on beş bin yazıp kontrole basıp basılı tutup Enter'a bastığınızda bakın direkt bütün boş hücreleri on beş bin olarak dolduruyoruz. Şimdi şunu yapalım. Bu temsilciler başlığını buradan kopyalayalım. Yan tarafa peki bu sütun genişliğini birebir yapıştırmak için de ne yapıyoruz? Sağ butona basıp buradaki özel yapıştıra gelip şuradaki kaynak sütun genişliğini koru diyelim ve buraya da örneğin temsilci seçiniz diyelim. Hemen altına da şimdi buradaki temsilci değerlerini de buraya bir liste şeklinde getirmek istersek ne yapıyoruz? Veri menüsünden, değil mi? Şuradaki veri doğrulama özelliğini kullanıyoruz. Veri doğrulama özelliğinde de izin verilen yerden listeyi seçiyoruz. Kaynak kısmına gelip ilk isimden aşağıya kadar tarıyorum. Tamam dediğinizde buradan bakın artık bu isimler buraya geldi. Bakın tekrar yapayım bunu. Buraya tıkladım. Veri menüsünde Data Validation bunun İngilizcesi, Türkçesi veri doğrulama. İzin verilen kısımdan listeyi seçiyoruz. Kaynak kısmına da gelip şuradaki değerleri seçiyoruz.
Bunlar buraya bakın geldi. Peki şimdi bu seçtiğimiz temsilcinin, örneğin Cihan Demirci'nin şuradaki, bulalım Cihan Demirci'yi, şurası. Mesela şu otuz iki bin dört yüz yetmiş yedi değerini buraya getirmek istediğimizi düşünelim karşısına. Bakın seçtiğimiz temsilcinin otuz iki bin dört yüz yetmiş yedi değerini buraya getirmek istediğimizi düşünelim. Bunu şimdi indis kaçıncı ile yapabiliriz, düşey ara ile yapabiliriz ama kaydır işlevini kullanarak yapalım. İngilizcesi offset diye hatırlıyorum. Eşittir kaydır diyoruz. Başvuru dediğimiz yer neresi? A iki hücresi. Noktalı virgül. Peki kaç satır aşağı ineceğiz? Şimdi A ikiden itibaren değil, A ikinin bir altından itibaren sayın. Bakın bir, iki, üç, dört, beş. Cihan Demirci beşinci sırada. Noktalı virgül. Kaç sütun yana gideceğiz? Şuradan sayalım. bir, iki, üç, dört. Bakın buraya da geliyorum. dört sütun yana git dediğimde parantezi kapattığım zaman da arkadaşlar ne yapıyor? Buradaki dört değeri Cihan Demirci'nin otuz iki bin değerini getirdi. Rakamları ayırmak için de Ctrl Shift ünlem binlik basamaklarını ayıralım. Tabi bu dikkat ederseniz esnek olmadı, parametrik olmadı. Ali Özkanlı'yı seçtiğimiz zaman Ali Özkanlı'nın değeri şuradaki yirmi bir bin dokuz yüz altı gelmesi gerekirken bakın burası değişmedi. Şimdi burasının değişmemesinin nedeni ne? Çünkü burada A ikiden itibaren beş satır aşağı git, dört sütun sağa git gibi bir ifade kullandık kaydırda. Şimdi ne yapmalıyız? Aslında şurada hangi temsilciyi seçersek o temsilcinin bulunduğu satır kadar aşağıya inmeliyiz. Peki o zaman burada neyi kullanacağım? Bakın neyi kullanıyoruz? Eşittir. Kaçıncı değil mi? Match. İngilizcesi match olan. Ali Özkanlı değerini nerede bulacağız? Şuradaki değerlerde bulacağız. Şöyle noktalı virgül sıfır diyerek şöyle yaptığınızda bu bize onun seçtiğimiz aralıktaki sekizinci değerinin olduğunu, yani sekizinci değer olduğunu gösterir. Peki ben bu formülü şuradaki kaçıncı formülünü şurada nasıl kullanırım? Bakın şu formülün içinde şöyle daraltalım biraz. Şöyle şunları da seçelim. Çift tıklayıp daraltayım. Eşittir kaydır. Nereden başlıyoruz? A ikiden. Noktalı virgül. Peki kaç satır aşağı ineceğiz? Kaçıncı diyorum şimdi bakın. Burada seçtiğim isim noktalı virgül. Bu isimlerin aralığında tekrar noktalı virgül. Tam eşlemeyle kaçıncı sırada ise bakın. Noktalı virgül. Peki kaç sütun yana gideceğim?
Şimdi şuradan nereye aldıracağız? Karsan plastiği. O zaman bir, iki, üç, dört. dört sütun yana gideceğiz. Ve parantezi kapatıyorum. Bakın. Böyle yaptığım zaman şimdi ne yapıyor? A ikiye gidiyor. A ikiden başlıyor. Sonra H üçteki isme bakıyor. Bu isim A üç, A on iki aralığında kaçıncı sıradaysa bize bir rakam getiriyor buradan. sekiz gibi. Sonra bu neye dönüyor arkadaşlar? A ikiden itibaren başla. sekiz ifade sekiz satır aşağı in ve dört sütun yana git şeklinde dediğinizde bakın yirmi bir bin dokuz yüz altıyı buradan direkt getirdik. Tamam mı? Kaydırın birinci kullanım şekli bu şekliyle diyelim. Bakın böyle kullanalım. Bunu istersek aralık şeklinde de değerler getirebiliriz. Değerleri buraya getirelim. Şu yapıyı buradan sağ butona basarak şuraya kopyalayalım. Şimdi de bir adım ötede seçtiğimiz temsilcinin satışlarını getirelim. Bakın şu başlıkları da buradan sağ butona basarak şöyle çekin. Buraya kopyalayalım. Normal kopyala yapıştır yaptım. Bunları genişleteyim. Hatta bakın şöyle burayı seçin, kopyalayın. Buraya gelin tekrar bu yapıştırdan kaynak sütun genişliğini koru diyerek şöyle yapıştıralım, aynı olsun. Peki Ali Özkanlı'nın seçtiğimiz değerlerini buraya nasıl getireceğiz? Bakın şimdi tekrar bunu düşey arayla yapabiliriz. İndis kaçıncı ile yapabiliriz. Kaydırla yapalım. Eşittir. Kaydır diyoruz. Nereden başlayacağız? Buradan. Noktalı virgül. Peki kaçıncı satırdaki veriyi getireceğiz? Kaçıncı diyorum. Buradaki isim buradaki aralıkta kaçıncı sıradaysa tam eşlemeyle. Peki şimdi dikkat. Kaç satır yana gittik? Kaç satır yana gideceğiz? Sütun yana gideceğiz. Birinci sütundan itibaren. Peki kaç sütun yana gideceğiz? Tekrar bir genişliği. Genişlik ne kadar? Yani yana doğru ne kadar veri getireceğiz? beş. Şöyle yaptığınızda bu şu demek sevgili arkadaşlar. Bakalım şöyle geldi. Bu sizin versiyonunuzda hataya düşebilir. iki bin on ve iki bin on üçlerde hataya düşebiliyor. Bu şu demek. A ikiden başla. Ali Özkanlı kaçıncı sıradaysa onun satır numarasını getir. Şöyle bakalım. A ikiden başla.
Şu Ali Özkanlı ismi kaçıncı sıradaysa bunun satır numarasını getir. Tamam, buraya ne geldi? sekiz. O zaman bu formül neye döndü? A ikiden başla, sekiz satır aşağı in, Ali Özkanlı'ya geldi. Bir sütun yana geç, on beş bine geldi. Ve bir sütun, bir satır genişliğinde, yani on beş binde kaldı. Ve beş sütun genişliğinde şuraya kadar şöyle şu alanı bize getir demek. Baktığınız zaman bu değerler direkt buraya geldi. Peki şimdi burada şöyle bir işlem de yapalım. O zaman ben buradan ismi değiştirdiğim zaman bakın buradaki değerler de karşımıza geldi. Şimdi o zaman şöyle seçelim. Ekleden, sütun grafiklerden şöyle yaptığınızda, şöyle koyduğumuz zaman da ne oldu? Buraya geldiğimizde bakın seçtiğinizde değeri değiştirdiğiniz zaman da bu değerler otomatikman değişti. Şimdi tablonun renkleriyle uyumlu hale getirelim. Dolguyu da buradan direkt şöyle daha basitçe şöyle yapalım. Aynı şekilde olsun bakın. Artık buradan ismi seçtik ve gördüğünüz gibi direkt değerler geldi. Peki bir adım daha ötede şimdi seçtiğimiz ismin en yüksek değerini de şuraya getirelim ve onu da grafikte farklı bir renk gösterelim. Bakın burada bir ne kullanacağız? Eğer. Şimdi buraya gelin. Eşittir eğer. Şuradaki değer eşit maksimum şu aralık ise, şimdi dikkat edin bakın. Normalde neye dönüyor? Bakın şöyle aralığı seçtiğiniz zaman diyez geliyor değil mi arkadaşlar? Bu üç yüz altmış beş paketlerinde gelen bir özellik artık. Yani aralık anlamında diyez kullanabiliyoruz. I dokuzdan sonraki demek. F dörtte burayı sabitleyeceğiz. Şöyle seçelim. I dokuza tıklayıp F dörde basın, dolar koyun ki I dokuz M dokuz aralığı anlamına gelsin. İse ne yapsın? I dokuzu getirsin, değilse boş getirsin deyip şöyle eğer formülünü kullanalım. Enter'a bastığınızda bakın burası sıfır. Çektiğimiz zaman da en yüksek değer burası olarak geldi. İsmi değiştirelim. Bakın en yüksek değer burası geldi. Şimdi ama grafikte bir değişen bir şey yok. Şöyle gördüğünüz gibi. Şunu şöyle aşağı çeksek. Bakın yan tarafa ikinci değeri getirdim. Nereden çektim? Onu tekrar yapayım. Şöyle şuradan grafiğin üzerine tıkladığınızda Şu şekilde grafiğin üzerine tıkladığınızda bakın burada belli olan yer. Şu maviden tutup aşağı çektiğiniz zaman şöyle köşeden grafiğinizin yanına geliyor. Şimdi bunu da sağ butona basalım ve bunun dolgusunu örneğin mavi yapalım ya da şöyle bir turkuaz rengi yapalım. Peki bir adım daha ötede şimdi grafiğe geçelim bakın. Sağ buton, veri etiketlerini ekle. Değerler geldi. Buna gerek yok. Delete ile sildim. İnce çizgiye gerek yok. Delete ile sildim. Veri serisini biçimlendirden bunda boşluk genişliğini yüzde elli yapalım. Ve seri çakışmasını da yüzde yüze çekin. Şöyle yaptığınızda bakın. yüzde yüze çekince iki değer üst üste bindi ve renkli değer işaretlendi. Bunu da şöyle tablomuzun altına yerleştirelim. Artık buradan ismi değiştirdiğimiz zaman bakın direkt değerlerde şuradan büyütebiliriz. Şöyle seçtiğiniz zaman direkt değerlerde bakın otomatikman en yüksek değer karşımıza geliyor. Şu rakamları binlik basamaktan ayırdım. Ondalıklarını sıfırlayalım. Gerek yok ondalığına. Buradan seçtiğiniz zaman şöyle direkt değerler bakın karşımıza geldi. Tamam. Bu şekilde kaydır işlevini, kaydır işleviyle beraber eğer işlevini, eğer işleviyle beraber de diyez kullanımları, üç yüz altmış beşlerdeki diyez kullanımları ve grafikleri de bakın bu şekilde rahatlıkla yapabiliyoruz. Bu veriler genişleyebilir arkadaşlar. Yeni versiyonlarda bu çok kolaylaştı bazı şeyler. Şimdi buradaki isimlere yeni isimler yazdığınız zaman otomatikman buraya eklenmesini sağlayabiliriz. Ona bağlı bu formüller ve grafiklerin değişmesini de sağlayabiliriz. Burada yapmanız gereken bunu bir tablo formatına döndürmek. Kontrol L ile beraber Enter'a bastığınız zaman şöyle gelir. Ee, bunu grafiği direkt büyükten küçüğe sıralayamayız. Yani veriyi şuradan aldığı için direkt büyükten küçüğe sıralama olmaz. İş orada karışır ama şuraya alabiliriz. O iş şöyle olabilir. Eşittir sırala deyip şu değerleri şöyle aşağı yana doğru getirebiliriz bakın. Ama istediğimiz gibi geldi mi? Hayır. Bu şekilde olmadı. Bir düşünmek lazım. Sırala. Burayı da tekrar buraya göre seçsek. Eksi bir desek. Yok. Eşittir sırala dedim.
Bunu formül olarak algıladığı için sanırım yapmıyor. Dizi olarak değil de formül olarak algıladığı için bu değerleri direkt buraya getirmiyor. Bir bakalım ona. Ona bakalım. Eğer çözerseniz bunu da YouTube'daki bu videonun altında yorum olarak paylaşabilirsiniz. Arkadaşımızın sorusu şu, hani bu grafiği de sıralı şekilde buraya nasıl getiririz? Buradaki değerler buna göre geliyor. Belirli bir sırada geliyor. Ama sıralı işlevi orada direkt bakın çalışmadı. Tamam, bu şekilde bakın bunu yapmış olduk. Artık hangi cariyi seçerseniz onun değerleri ve o grafikler otomatikman geldi. Benzer şekilde yapsaydık en küçük değeri de ayrı şekilde direkt buradan yapabilirdik. Yani benzer şekilde en küçük değeri de ayrı bir renkte işaretlemek mümkün. Kaydır işlevi sihirli bir işlev arkadaşlar. İleri düzey Excel kullanıcısı olacaksanız kaydır işlevini bilmek gerekir. Bazen düşey ara kullanırız, bazen indis kaçıncı kullanırız, bazen kaydır kullanırız. Büyük işlevi olur mu deneyelim. Doğru diyorsunuz. Şuradan seçtim. Noktalı virgül bir diyelim. Şöyle yaptığınız zaman büyük. Peki şöyle yapsak. Buna da iki desek. Şurayı F dörtte sabitleyeyim. Şurası da şimdi bakın kaçıncı satır burası? E beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Buraya da sütun eksi sekiz dersek biri yakalar mıyız? Şöyle bir gelir mi? Şunu da çeksek. Evet geldi değil mi? Doğru. Şöyle. Buraya da o zaman büyük değil küçük diyelim. Şöyle yaptık. Peki o zaman bu grafiği nasıl alacağız? Şöyle yapmak lazım. Eşittir. Şu değeri buraya almak gerekir. O, bak işte o zaman nasıl karışıyor. O zaman buradaki formülü de buraya almak gerekir. Şöyle diyelim. Şöyle yaptığımızda şunu bir düzenleyelim. Eğer J beş değil I beş buna eşitse J dokuz değil J beşi yap. Şöyle çektiğinizde geldi. O zaman bu grafiği de buraya taşımak gerekir. Grafiği taşıyamadım.
Bak böyle yapınca da gördüğünüz gibi direkt formül grafik hataya düşüyor bazen ilginç bir şekliyle. O yüzden bunu böyle yapmayın. Yani sıfırdan grafik oluşturalım. Ekleden boş bir yere tıklayın. Grafik deyin. Bu şekliyle ve sağ butona basıp veri seç diyelim. Ekle diyerek şuradan, tabii önce şu grafiğin alanını görmemiz lazım. Şöyle sağ buton veri seç. Buradan da ekle diyoruz. Seri adını buradan yapalım. Serinin değerinde seri adı orası değildi. Şuradaki değerler olacak. Tamam. Tekrar ekle. Seri adı boş. Seri değerleri de şurası. Tamam diyelim. Düzenle kısmında da şuradaki isimleri alalım. Gerisi aynı işler. Veri serisini biçimlendirden bunu yüzde elliye, bunu yüzde yüze çektiniz. Şöyle geldi. Artık buradan da veri etiketlerini ekle dediğinizde şöyle gelir. Şu sıfırları siliyoruz. Gizli bir alan yaratmış olduk. Şurayı da şöyle seçip sağ butona basıp hücre biçimlendire gelip isteğe uyarlanmışa gelip şuradaki genel kısmına gelip üç tane noktalı virgül yaptığınızda direkt bakın veriler gelir ama gördüğünüz gibi bu sefer buradaki rakamlar da gizlenir. Şöyle yaptığınız zaman bakın buradaki her şey gizlendi. Bunu peki şöyle veri seçten gizli ve boş hücrelere gelip gizli satır sütunları göster desek olur mu? Olmuyor. Burayı gizlediğimiz için direkt buradan da bakın şeyler gitti. Şöyle biçimle temizlediğiniz zaman geri gelir. Bunu ayrı bir alanda arkadaşlar yapmak mümkün. Şöyle gözükmeyen bir yere bunu koyabilirsiniz. Formülü tabii tekrar düzenlemek gerekecek ama ayrı bir alana yapmak mümkün. Buradan da bunu direkt şöyle seçtiğiniz zaman basit bir dashboard gibi yapmış olduk. Şöyle baktığınızda şu değeri buradan seçtiğinizde artık yandaki tablodan yararlanarak bakın veriler sıralı şekilde geliyor. Değil mi? Şurada bir sıkıntı yok. Şu rakamlar birbirine çok yakın olabilir. Şunları şöyle Beyaz boyasak. Evet, gördüğünüz gibi o da oldu. Yani Türklerle bu konuda baş edemiyoruz gerçekten. İnce detaylara hepimiz hakimiz. Tabi buranın da silinmemesi lazım. Onda ayrı bir dert. Onu da ayrıca bir şekilde yapmak mümkün. Tamam mıyız? Bakın bu şekliyle basit bir kaydır işlevini kullanarak, grafikleri kullanarak güzel bir örnek yaptık. Elimizdeki verilerde şunlar ayrı ilk örneğimizde. Kaydır işlevini kullandık. Kaydır işlevinden gelen verileri şu yukarıya, şöyle açayım burayı. Şöyle yukarıya aldık. Küçük işlevini kullanarak. Küçük işleviyle beraber de bunları sıralı olarak yukarı getirdik. Ama bir dakika, başka bir derdimiz var. Şimdi veriler doğru mu? Bakın grafikteki veriler yanlış oldu bu sefer. Şimdi şunun değerinin buraya gelmesi lazım. Bakın şu isimler farklı geliyor. Anadolu'mun değeri on beş bin. Anadolu'mun grafiğine bakın on iki bin. Yani şuradaki Karsan Plastik'in değeri gelmiş. Şimdi o zaman iş gene karıştı. O zaman ne yapacağız? Bu isimleri şu rakamı buldurup şuraya getirmemiz lazım. Ne diyoruz? Eşittir indis. Şimdi bize neredeki veri lazım? Şuradaki veri lazım. Bakın iş nasıl karışacak şimdi. Peki kaçıncı veri lazım? Şu on iki bin yüz kırk iki değeri şu aralıkta kaçıncı sıradaysa. Enter'a bastık. Karsan Plastik geldi. Sabitlemelerini yapalım. Şu I sekiz M sekiz değişmeyecek. F dörtte sabitliyoruz. I beşin neyi değişecek? Yana doğru çekeceğimiz için şöyle beşi sabit kalacak. Şu sabit kalacak. Evet, olay fena büyüdü bak. Buraya geldik. Bu değerler geldi mi? Şimdi on beş bin, on beş bin. Bak şimdi nerede karıştı? on beş binden iki tane var. Birisi Anadolu'm, birisi Demir Yapı Gayrimenkul. Buraya ne geldi? Anadolu'm, Anadolu'm. Gördünüz mü arkadaşlar? Bakın. Excel böyle basit diye çıkarız ama elli tane taklatmamız gereken işler olur. Peki o zaman burada şimdi ikinci on beş bin değerini ya da hepsi de on beş bin olabilirdi. Yani şöyle düşünün. Bu hangisi? Ece Yılmaz. Şöyle olsaydı ne olacaktı? Hepsi on beş bin. Bakın o zaman hepsi aynı geliyor. Buradaki değerlerin gelmesi lazım. Bak iş orada gene karışır. Orada biraz da taklatmak gerekebilir. üç tane de aynı olabilir. Yani onları ayrı bir düşünmek lazım. Bunu bir düşünün. Bunun çözümünü bulursanız YouTube'da ya da Facebook grubumuzda paylaşın. Nasıl yaparız farklı şekillerde. Buradaki ciddi bir sorun bu. Yani aynı rakam iki firmada olabilir. Bu firmadaki değerlerin buraya gelmesi lazım. Şurayı beceremedik. Şurası sıralı şekilde gelseydi eğer, oradaki sıralı şekilde geldikten sonra bu iş olurdu. Peki şöyle yapsak, şunun başına bir sırala koysak, Şöyle olur mu? Olmaz. Çünkü firma bazlı gidiyoruz. H dokuzu arıyoruz, ismi arıyoruz gibi. Yani kaçıncı kısımlarında eğer kullanılabilir Burhan Bey. O detaylı işler sizin işler biliyorsunuz. Tamam. Bu şekilde bakın. Şuradaki küçük değeri bulma işine girdiğiniz an iş burada karıştı. Bunun düşünülmesi lazım. O yüzden bunu silelim. Şurayı da silelim. Şuradaki kaydır işleviyle beraber bulduğumuz şekilde buradan direkt grafiğimizi tekrar çizelim. Ekle de şuradan sayfa numarasını şey grafiğimizi çizelim. Şöyle basitçe ve şu mavi şeyi de tutup şöyle aşağı çektiğiniz zaman diğerleri gelsin. Şunları da tekrar basitçe düzenlemelerini yapalım. Şöyle yüzde ellisini çektiğiniz zaman değer gelsin. Okey, bu şekilde bunu yapalım arkadaşlar. Kaydır işlevini de kullanmış olalım. O diğer örneği bakabilirsiniz. Oradaki değerlerden bakıp yani yapmaya çalışabilirsiniz. Eğer yaparsanız sıralı şekilde getirme özelliğinden bahsediyorum. Bu Cihan Demirci'yi seçince bu rakamları sıralı şekilde getireceğiz. Bunu belki bir şekilde düşünülebilir. Hani bu değer iki tane olsa çapraz arayla bulunur baştan sondan ama üç, üçü de aynı olabilir. Biraz da onu düşünmek lazım. Bu şekilde yapalım. Tamam, bu akşamlık bitirelim. Sadece bu örnekte yapalım, bitirelim. Sevgili arkadaşlar, ilerleyen günlerde canlı yayın dersleri devam edecek. Biraz Power Query ağırlıklı çalışacağız yılbaşına kadar. Tablo özelliklerini kullanacağız. O tablo özelliklerinin kullanımının, formüllerinin kullanımı da bizi Power Query'e ve Power B I'ye hazırlayacak. Onları tamamladıktan sonra da belki seneye Power B I derslerine de başlayacağız. Oradan da adım adım ilerleyeceğiz. Ee, yayını kapatmadan Vidoport üzerinde kampanyamız devam ediyor sevgili arkadaşlar. yüzde elli indirim kampanyamız var. Bundan yararlanın. Ay sonuna kadar geçerli bu. Tüm eğitimleri yüzde elli düşürdük. Fiyatlarını düşürdük. Kitaplar konusunda İleri Excel iki bin yirmi bir üç yüz altmış beş kitabı çıkıyor. Yeni kitap bu. Ee, yüz yirmi liradan satılacak. Bunu da alabilirsiniz. Bu gene Vidoport üzerinden üç aylık üyelik var. Yeni işlevler, yeni özellikler var. Excel öğrenmek istiyorsanız bu kitap tam size göre. Ve Vidoport üzerindeki de tüm eğitimlerden yüzde elli indirim olarak yararlanmanızı öneririm. Yeni tasarımımıza da göz atın. Tasarım sürekli gelişiyor. Kendimizi de güncelliyoruz. Yeni eğitim setlerimiz de var. Power B I DAX eklendi. Sağlık güzellik eğitimlerimiz eklendi. üç yüz altmış beş formüller eklendi. Gibi gibi farklı farklı eğitimler var.
Sorularınız varsa cevaplayayım. Yoksa bugünlük dersimizi tamamlayalım. Yarın diyorum. Tekrar ilerleyen günlerde belli bir düzende gene haftada bir gün gibi yaparak canlı yayınımızı yapmaya çalışacağız. Oradan zaten Facebook grubumuzdan detayları duyuracağım. Evet, hepinize iyi akşamlar diliyorum sevgili arkadaşlar. Yağmurlu bir İstanbul akşamından hepinize iyi akşamlar. Sonraki eğitim videolarımızda tekrar görüşmek üzere. Kanalımı lütfen beğenirseniz, paylaşırsanız sevinirim. Herkes yararlansın, herkes Excel'i iyi öğrensin. Ona göre ilerleyelim. Hepinize iyi akşamlar. Hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere.